Merhaba gençler. 11. sınıf fizik ders kitabında Milli Eğitim'in sayfa 111'deki sıra sizde 1.26'nın çözümüyle başlıyorum videoma. Yerden yukarı yönde düşey olarak 80 metre bölü saniye hızla atılan taşın 3 saniye sonundaki hızını ve yerden yüksekliğini, 10 saniye sonundaki hızını ve yerden yüksekliğini, havada kalma süresini, çıkabileceği maksimum yüksekliği bulunuz diyor. Şimdi ben buradaki bilgileri şekil olarak bir göstereyim. Cismin buradan atıldığını ve yere çarptığı yeri, bir de çıkabildiği maksimum yüksekliği şu şekilde göstereyim. Cismimiz bu olsun. 80 hızla fırlatılıyor ilk hızla cismimiz. Şu maksimum H yüksekliğine çıktığında da hızı sıfırlanmış olur. Hava sürtünmesi ihmal dediği için mekanik enerjinin korunduğunu, sürtünmeye bir kayıp enerji olmadığını düşündüğümüzde de fırlatıldığı ilk hızla tekrar yere çarpacaktır. Şunu yazalım. <clears throat> Bizden istedikleri 3. ve 10. saniyelerdeki T eşittir 3, T eşittir 10. saniyelerdeki hızlarını ve bu anlardaki yerden yüksekliklerini istiyor sorunun çözümünde. Şimdi 3. saniyedeki burada ben ilk olarak hareket denklemlerini kullanarak çözeceğim soruyu. Sonra da grafik üzerinde göstermek istiyorum. 3 saniye sonraki hızı ne olacaktır? V son eşittir V0 eksi G çarpı T'den 80 ilk hızla fırlatıldığı için her saniye yukarı çıkarken 10 hızı azalacak. İvme 10, yerçekim ivmesi ve 3. saniyenin sonunda hızı 50 metre bölü saniyeye düşmüş olacaktır. Peki bu esnada yerden yüksekliği nedir? H eşittir V0T eksi 1 bölü 2 GT kare formülünde yerine yazdığımda 80 ilk hızla fırlatılıyor. 3. saniyenin sonunda. Evet, yerden yüksekliği 240 eksi 45'ten 195 metre olarak bulunur.
Bu benden istediği 3. saniyenin sonundaki hızı ve de yerden yüksekliği. Bunları şimdi yerine yerleştirelim. Şurası 3 saniye sonrası olsun. Buranın yerden yüksekliğini, yani şu seviye dersek, bu arada çift taraflı göstereyim. Düşerken de yine aynı seviyeden aynı hızla düşecektir. Şu şekilde bu esnada hızı 50'ye düşmüştür. Serbest düşme halinde dönüş yolculuğunda yine buradaki hızının 50 metre bölü saniye büyüklüğünde vektör olarak ters yönde olduğunu söyleyebiliriz. Buranın yerden yüksekliğini de evet 195 metre olarak bulduk. Bu A şıkkımızın cevabıydı. Şimdi B şıkkımıza geçiyorum. 10. saniyedeki hızı ve yerden yüksekliğini bulacağız. V son eşittir V0 eksi G çarpı T formülünü uyguladığımda 80 ilk hızla harekete başladı. 10. saniyenin sonunda hızının eksi 20 metre bölü saniye olduğunu buldum. Buradaki eksilik ilk hız değeri olan 80'i yukarı yön kabul edersem pozitif olarak, negatif hız değeri de aşağı yönde olduğunu ifade eder. Buradan h yüksekliğimizi hesaplamak istersek V0t eksi 1 bölü 2 gt kare formülünde bilinenleri yine yerine koyduğumuzda 10. saniyede buradan <clears throat> 800 eksi 500'den 300 metre olarak buluruz. Şimdi bu bilinenleri de yerine yerleştireyim. Eksi 20 dediği için artık hız vektörü yön değiştirmiştir. Yani şuralarda bir yerlerdedir diyeceğiz. Yine aynı seviyede çıkarkenki hızı da aslında ne dedik? Aynı yüksekliklerde hızlar eşit büyüklükte olacaktır. Bu durumda bu değerleri de yerine yerleştirelim. Şurada hız değerinin 20 metre bölü saniye olduğunu bulduk. Öyleyse yukarı çıkarken de aynı yerden yükseklik seviyesinde hızının yine 20 olacağını söyleyebiliriz.
Şimdi 10. saniyede yerden yüksekliğini 300 metre olarak bulduk. 195 zaten şu ilk arada hesaplamıştık. 195'i 300'e tamamlayan sayısal değer burada 105 metre olacak ve böylelikle 20 hıza sahipken yerden yüksekliği toplamda 300 metre olacaktır. Evet, şimdi ilk 3 saniyede şurasıydı. Şurası 3. saniye oluyor. 10. saniyede de buradaydı. Her saniye 10-10 hızını düşürüyor. Öyleyse hızı 50'den 20'ye düştüğü aralıkta şurası nedir? 30 hızı düştüğü için burada 3 saniye geçmiştir. Yani 3 saniye üzerine 3 saniye daha geçince hareketin 6. saniyesidir burası. Burası 3. saniyesi. Evet, 20'den hızı sıfırlanana kadar da 2 saniye daha geçmiştir. Burası hareketin 8. saniyesidir ve şu aralıkta geçen süre 2 saniyedir. Geri dönüş yolculuğunda da yine şurada 2 saniye geçmiş ve 10. saniyeye gelmiştir hız toplamda. Şu aralıkta 20'den 50'ye 3 saniye geçmiştir. Ondan sonra burası hareketin 13. saniyesidir. Şurası da 3 saniye daha geçerek 16. saniyedir. Benden istediği C şıkkında havada kalma süresi, yani T uçuş süresiydi. C şıkkını buraya cevaplayayım. Havada kalma süresine biz T uçuş diyoruz. T çıkış artı aşağıya iniş süresinin toplamı oluyordu. 80 ilk hızla fırlatıldığı için 8 saniye sonra en tepe noktaya çıkar. Oradan da aşağıya 8 saniyede düşer ve toplam 16 saniye olduğu şekilde de görünüyor. Gelelim D şıkkımıza. D şıkkımızda da çıkabileceği maksimum yüksekliği bana soruyor. 8 saniyede yukarıya çıktığına göre H max'ı 8 saniyeyi kullanarak bulabilirim. H max yüksekliğine 8 saniyede ulaşıyor. Öyleyse V0t eksi 1 bölü 2 G T karede 80 ilk hızla atıldığında 8. saniyenin sonunda maksimum yüksekliğe ulaşıyor.
Buradan H max değerini 6400 eksi, pardon 6400 değil de 608 kere 8 64, bir tane sıfır var. Bu yok bu arada. 8'in karesi 32, pardon ya 8'in karesi 64 çarpı 5'ten burayı 320 buluruz. 640'tan da 320 çıkarsa çıkabileceğim maksimum yükseklik seviyesinin yerden 320 metre yukarısı olduğunu bulmuş olduk. Öyleyse 320'ye tamamlamak için şu aralıktaki mesafeyi 195, 105 daha 200 ediyor. 200 değil 300 ediyor pardon. 195, 105 daha 300 ediyor. Buraya da 20 metre kalmış oluyor ve şu yolun tamamı benim H max yüksekliğim oluyor. Bir de ben bu soruyu grafikte nasıl gösterebiliriz? Bu değerleri hatırlarsak 80, 50, 20 aralıkları var. Bu aralıklardaki 195, 105 ve 20 metreler var. Yani bulduğumuz değerler üzerinden direkt grafiğe yerleştireceğim. Şöyle yani bunlar aynı seviyelerdeler. İlk 80'le atılmıştı. 3 saniye sonraki hızı 50 idi. Tekrar 3 saniye sonraki hızı 20 idi. Maksimum noktaya çıktığında hızı 0 oldu. Dönüş yolunda da yine aynı yüksekliklerde aynı hızlarla geçiyor ve yere ilk fırlatıldığı hız olan 80 ile çarpar.
Evet, zaman aralıklarını da üzerine yerleştirecek olursak şurası 3. saniye, bir 3 saniye daha geçti, 6. saniye, daha sonra 2 saniye daha geçtiğinde burası 8. saniye, şurası 10. saniye harekette, şurası 13. saniye, burası da 16. saniye aralığında. Ve yükseklik bilgilerini de az önce hesaplamıştık. Onları da tekrar olduğu gibi yazayım ben. Toplamda 320 metrelik H max seviyesine çıkıyordu. Şu aralık 20 metreydi. Şu aralığımız 195 metreydi. Burası da 105 metreydi. Şimdi bu bilgileri kullanarak grafikleri çizeceğim. Şurası hız zaman bilgilerinin yer aldığı kısım olacak. Evet. Hangi saniyeler var? Şurası 0. saniye olmak üzere 0'dan 3, 6, 8. saniye, 10. saniye, 13 ve 16. saniyeler var. Şimdi hız değerlerim ilk 80 ile başlıyor. Şunu da bir hatırlatalım. Normalde biz artı yön olarak şu yönü, aşağı yönü artı yön, yukarı yönü de eksi yön kabul ettiğimiz için yukarı yöndeki hız değerlerimiz eksi yönde oldukları için eksi 80, eksi 50 ve eksi 20 olarak alınırlar. Aşağı yönlü olanlar da artı değerler olarak alınırlar. Niye aşağıya artı yön kabul ediyorduk? Burada etkin ve hareketin doğası gereği belirleyici kuvvet yönü yerin çekim kuvvetiydi ve o da yerin merkezine doğru aşağı yönlü olduğu için burada artı yön olarak biz aşağı yönü kabul ediyoruz. Bu durumda ilk Hız vektörüm eksi 80'dir. Artı yönün tersi yönde olduğundan dolayı. Daha sonra eksi 50'ye ve daha sonra da eksi 20'ye inecektir. Şimdi eksi 80'li hangi anda? 0. saniyede. Eksi 50 3. saniyede. O zaman tam şurada şu noktaya. Eksi 20'ye ne zaman ulaşıyor? 6. saniyede ulaşıyor. Evet, şu şekilde ve de 8. saniyede de hız değeri sıfırlanıyor. Daha sonra dönüş yolculuğunda 10. saniyede artı 20'de 50 hıza 13. saniyede ulaşıyor. Ve yere çarpma hızı olan artı 80'e de uçuş süresinin sonu olan 16. saniyede ulaşıyor. Tüm bu verileri grafik üzerinde toplayıp birleştirdiğimizde şöyle bir grafik elde ediyoruz. Bu bizim hız zaman grafiğimiz. Bu hız zaman grafiğinin altında kalan taralı alanlarda bize yer değiştirmeleri yani yükseklikleri verecektir. Bunları da farklı farklı renklerde boyayarak gösterelim. Şimdi şurası 0-3 saniye aralığıdır ki son 3 saniye ile ilk 3 saniyedeki alınan yollar birbirlerine eşittirler. Ve gördüğünüz gibi ne kadardır? 195 metredir. Geometrik olarak da burayı grafik üzerinden hesaplarsak 195 metreyi buluruz. Zaten bu denklemler bu grafiklerden elde edilen verilerden türetilmiştir. Hareketin 3-6 saniyesi ve de 10-13. saniyeler eşit. Bakın birbirine. Ve o aralıklardaki 105 metrelik bir yer değiştirme. Yine hareketin 6. ve 8. saniyeleri dediğimiz şu aralıklardaki de eşit.
Ve ne kadar? 20 metre. Tabi bunlar eksi yönde olduğu için toplam yer değiştirme dikkat ederseniz sıfır çıkacak. Çünkü hareketin başladığı noktaya tekrar aynı yüksekliğe geri dönüyor. Grafik üzerinden istersek hesaplama yaparsak bu şekilde bulabiliriz diyeceğiz. Şimdi bir de bunu konum zaman üzerinde göstersek nasıl gösteririz? Burada da yer kalmadı gerçi. Konum ve zaman bilgilerini buraya yazdığımızda burada yalnız yer olmadığı için yine ben burayı bir silip tekrar öyle yapacağız herhalde. Hatırlamaya çalışalım. Tekrar grafiği yazmadan ama sığdırırım herhalde ya. Şurası sıfırıncı. Konum ve sıfırıncı saniye olsun. 3, 6, 8, 10, 13, 16. saniyelerim var. Bu durumda tam ortadan bölersem buranın 8. saniye, buranın 16. saniye olduğunu düşünürsek şurada 10. saniye olsun. Şurada da 13. saniyem olsun. Evet, başlangıçtan itibaren de 8'den geriye 6 ve tam ortadan bölersek 3 saniye aralıkları. Yüksekliklerim nedir? 320 metre benim, eksi 320 diyoruz buna tabi. Aşağıyı artı yön kabul ettiğimde yukarı çıkarken eksi 320'ye doğru gitmiş oluyor. 320'den 300'e 20 düşürdüğümde düşer. Ve oradan da yine 105 düşürdüğümde 195'e düşecektir. Şimdi bu noktaları birleştirdiğimizde ilk 3 saniyedeki bulunduğu nokta şurası. 300'e 6. saniyede gelmiş. O nokta şurası. 320'ye de 8. saniyede geliyor. O zaman o noktada şurası oluyor. Tekrardan 10. saniyede 20 metre aşağıya düşüyor. Ve şurada oluyor. Daha sonra 13. saniyede 195'e tekrar geri geliyor. Ve en son ne yapıyor?
Sıfır noktasına 16. saniyede harekete başladığı noktaya geri dönmüş oluyor. Burada tabii tam bir şurada şöyle bir şey çıkacak. Yani bu noktayı şöyle gibi düşünün. Tam noktalar yerine oturmadığı için normalde şöyle bir grafik çıkar. Şu bir hızlanma grafiği, yani böyle bir parabol olarak çıkacaktır. Son 8 saniyede hızlanır. İlk 8 saniyede yukarıya çıkarken de ivme harekete ters yönde olduğu için yavaşlar diyoruz. Bu da bu hareketin grafik üzerinde gösterimiydi. Bir de şu sorumuzu çözelim. Bir çocuk uçurumun kenarında iken elindeki taşı 30 metre bölü saniye hızla yukarı yönde fırlatıyor. Taş atıldıktan 8 saniye sonra uçurumun zeminine düştüğüne göre uçurumun yüksekliğini ve taşın yere çarpma hızını bulunuz diyor. Evet, bu bilgileri de unutmadan şöyle burada bir boş alan oluşturup orada çözelim. Şu benim H yüksekliğim. Şuradan atılıyor taşım. Şurayı da yer kabul edelim. Cismin atıldığı ilk hız değeri 30 metre bölü saniye. Şurada çıkabildiği maksimum seviyeye çıktığında hız sıfırlanmış olacaktır. Benden istediği bilgi uçurumun yüksekliği olan H'ı bulmamı istiyor. Bir de taşın yere çarpma hız büyüklüğü olan şuradaki V son hız değerini bulunuz diyor.
Bunu hareket denklemlerinden de yapabilirim ya da hareket denklemlerine hiç ihtiyaç kalmadan direkt çözebilirim. 30 hızla yukarıya fırlatılan bir cismin yukarı çıkma süresinin hızı sıfırlanana kadar şurada 3 saniye geçer. Burada da 3 saniye geçecektir. Ve tam şu esnada buradan geçerken hız değeri tekrardan 30 metre bölü saniye olacaktır. Toplam hareket süresinin 8 saniye sürdüğünü, yani taşın atıldığı yükseklikten yere çarpana kadar 8 saniye geçtiğini söylediği için 3 saniyesi burada gitti, 3 saniyesi burada gitti. Öyleyse şu aralıkta 2 saniye sürmüştür hareket deriz. Yani şurası hareketin 3. saniyesi, 3 daha geçince şurası 6. saniye ve hareket toplamda 8. saniyeye kadar sürmüştür. Buradan yere çarpma hızını kolaylıkla bulabilirim. Şurada tam 30 sa 2 saniye sonra daha hızı 20 artarak kaç olacaktır? Yere çarpma hızı 50 metre bölü saniye olacaktır. H yüksekliğine gelince şu aralıktaki ortalama hız bilgisini kullanarak hesaplayabilirim. Burada şu aralıkta H yüksekliğinin bulunduğu aralıktaki ortalama hızım benim nedir? 30 artı 50 bölü 2'den 80 bölü 2'den 40 metre bölü saniyedir. O zaman H yüksekliği ortalama hız çarpı T süresinden 40 ortalama hızla 2 saniyede 80 metre olarak bulunur. H 80 metre, yere çarpma hızı da 50 metre bölü saniyedir. Bu soruyu direkt hareket denklemlerinden bulabilir miydim? Evet. Bir de öyle yapalım. Birinci soru olan H yüksekliğine bakalım. H yüksekliği eşittir V0T eksi 1 bölü 2 G çarpı T kare denkleminde bütün bilinenleri yerine koyarsam ilk 30 hızla fırlatıldı ve hareket 8 saniye sürdü. Kaç oluyor? 64 çarpı İlk 30 hızla fırlatıldı. 8 saniye sonra yere düştü. Evet, buradan 5 çarpı 8'in karesi 64 çarpı 5'ten 320 ve buradan da H yüksekliğim Eksi 80 metre olarak bulunur. Eksi 80 demek taşın atıldığı noktayı sıfır noktası kabul edersem o sıfır noktanın altından aşağıya doğru demektir. Yani şu noktayı sıfır noktası kabul edersem şu aşağısı h yüksekliğini temsil ediyor. Bu sıfır noktasından aşağıya doğru 80 metrelik bir yükseklik olduğunu söylemiş oluyor bana. Bir de son yere çarpma hızına bakacak olursak o da eşittir ilk hız eksi g çarpı t formülünde bilinenleri yerine koyduğumda ilk atılma hızı 30, 8 saniye sürdü hareket. Eksi 50 metre bölü saniye yere çarpma hızımın büyüklüğü. Burada da eksi 50 olması, ben ilk hız olan 30'u yukarı yön kabul ediyorum, artı yön. Öyleyse yere çarpma hızı 50 olan aşağı yönlü bir vektördür anlamına geliyor. Yani ilk atılan hızlı vektörüne ters yönde olduğu anlamına geliyor. O da şuradaki bulduğumuz V son 50 metre bölü saniye hız büyüklüğüne denk geliyor. Evet. Burada videomuz yarım saatlik olduğu için kapatıyorum bu videoyu. Sonraki videolarda tekrardan kalan sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.